Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Geri döndüm. Hemen başlayalım işte, çok lafı uzatmadan her şeyi anlatacağım size. Videolar gelecek falan filan ama cuma ve cumartesi gelecek videolar. Haberiniz olsun. Oyunun sesini kıstı, benim sesim fazla gelsin diye. Çünkü öyle de çok az ses geliyor. Haberiniz olsun böylece. Şimdi ilk önce bir savaş yapalım. Sesler geliyor dışarıdan da sırada videoyu kapatmak zorunda oluyorum ve çok kötü oluyor. Çok sinirlendiğim bir olay oluyor. O yüzden bak ben bunu alırım. Ama iki devim var. Bu sıkıntı. Allah'ım illaki sana hepsini bak peşlerinde bak ölüyorsun. Ha, tamam. Burada okçuları koymamın sebebi şey arkadaşlar. Şurayı bir türlü neyse yapıştır buraya okçuları. Kötü oldu bu ya. Hedefi şu, şu ve kırılacak, dur dur dur. Kırılacak arkadaşlar. <clears throat> Ama ilk önce ben bunları buradan salacağım böyle. Keşke oraya gitmeselerdi ya. Kaybettik. Tüh, 3000 gitti. İksir burada 3000 iksir alacaktım arkadaşlar. Tüh. Bir tane vuracak. Iska yedik ve gitti. Gördüğünüz gibi ben gelişiyor bu 4. 5. olacak. Bunu da 6 yapacağım yakında. Bunları geliştirmek istiyorum çünkü 10.000 para verdi. Bu bayağı işe yarıyor. Ben deve ağırlık vereceğim. Üret 4. 4 dev üretmesini istiyorum açıkçası. Dev üretmediği zaman da alamıyoruz yani. Şöyle şimdi barbar. Barbar amcalar üretilsin böylece. Ama şu var işte, devlerin az olmasının sebebi bunların burada devam etmesi. Gördüğünüz gibi sadece bunlar devler olsun. Buna biz bakarız. <clears throat> Şeyi yükseltebilirim arkadaşlar, böyle sırayla 11 tane. Geliyorum arkadaşlar, bir kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir şey oldu, hemen geri döndüm. Şu klan kalesine 10.000 11.000 liramız var. Biz bunu kuralım tekrar. Gördüğünüz gibi kurduk. Klan diyelim. Gördüğünüz gibi bir sürü klanlar var ama ben klan oluşturmak için 40.000 gerekiyor. O yüzden biraz bekleyeceğim arkadaşlar ama emin olun 40.000 Olduğu zaman olacak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir sıkıntı oldu. Çok iki defa durdurdum. Neyse arkadaşlar, çok ezik klanlar arayacağım bakalım. O zaman bir klana takviye olmuş. Erbaa 112 acil İstanbul Beykoz Osmanlılara bakalım. En düşüğü 6 level. Tamam, ben bunu bir katılayım. Osmanlılar diye bir klan işte <clears throat> klan savaşı var. Düşmanlar falan var. Tamam. Onların düşmanlarınki bizimkinden daha iyi yalnız. Haberiniz olsun. Genel bakış falan var. Osmanlılar yenilgi yemişiz ya. Neyse arkadaşlar. Ben şu klana girelim. Neyse, yazalım arkadaşlar. Tamam geldim. İşte böyle bakalım. Çok az bir şeyimiz oldu. Çok az şeylerimiz var. 3 dakika oldu daha video başı, 4 dakika diyelim. Gördüğünüz Clash of Clans'te yapılacak o kadar bir fazla şey yok. Ben bunu bir duyuru videosu olarak görün. İleride daha iyi videolar gelecek arkadaşlar. Oyun videoları, her şeyi bulabileceksiniz. CSGO bile düşünüyorum yani. Şuraya bir istek atalım. Belki gelir bir şeycikler. Yani bir şey olmaz. Bir şey olmaz ne alaka lan, leş gibi konuştum. Aa, burada var mücevher. Kaldıralım bunu. Nasıl desem arkadaşlar, yani iyi geri döndüm. Güzel şeyler yapacağız bakalım. Umarım benim sıkıntım banner arkadaşlar. Profil fotoğrafım var gibi gördüğünüz gibi Minecraft'ta bir profil fotoğrafı ama banner'ım yok. Banner'da bakacağız yakında nasıl bir şey uydurabilirim. Oy, nefes doymadım. Bunu bir dakika. Şöyle şöyle. Nasıl yapacağım ben bunu arkadaşlar şimdi? Çok yakınlaştırdım. Şöyle bir küçülüyor mu? <laughs> Laptopun dokunmatiğinden denedim de nasıl olacak? Burası kalktı 31 tane. Bu harcayayım abi, diş var. Harcamayacağım. Şaka yaptım. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere de ben niye bunu küçültemiyorum anlamadım. Başka bir sayfaya gireyim, kapatayım, yine mi aynı? Şöyle dolaşalım falan, kapatayım, yine mi aynı? Abi yok böyle bir şey. Buraya gir, kapat, yine aynı. Neyse arkadaşlar, böyle şu köyümüzü size gösterip kapatalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Videolar gelecek. Cuma ve cumartesi video gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay.